Merhaba sevgili arkadaşlar. İsim analizlerinde takipçilerimizin isteklerine öncelik vermekteyiz. Merak ettiğiniz kişileri kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Aradığınız isimler henüz yapılmamışsa yorumlar kısmına istediğiniz isimleri ve görüşlerinizi yazmanızı sizlerden rica ediyoruz. Kişilerin tüm özellikleri, uyum dereceleri hakkında detaylı tam analizler için isim, soyadı, doğum tarihi bilgilerini mail adresimizden bize yazarak özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Videolarımız kendinizi ve çevrenizdeki kişileri daha iyi tanımanız için bizim sizlere hediyemizdir. Diğer isimlerin özelliklerinden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sevgili Pera, Yunanca kökenli olan isminiz karşı yaka, öte taraf anlamına gelmektedir. İstanbul'un Beyoğlu ilçesinde Tünel Taksim arasında uzanan İstiklal Caddesi ve ona açılan sokakların belirlediği alanı kapsayan semtin adıdır. Kendine güveniniz, kendinize güveniniz tamdır. Mesafeli ve gizemlisiniz. Çevrenizde gelişen olayları takip etseniz de eğer kendi işinize engel oluyorsa ilgilenmekten vazgeçersiniz. Kimi zaman bencil tavırlar sergileyebilirsiniz. Benim dediğiniz her şey sizin için değerli ve özeldir. İsminiz gücü temsil ediyor. Kendinizden emin olduğunuz için toplum içinde güvenli tavırlarınızla dikkat çekersiniz ve lider olmak istersiniz. Sevgilinizi çevresinde saygı gören, kendine özen gösteren güzel insanlardan seçmek istersiniz. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Para tutmakta zorlanabilirsiniz. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal gelgitleriniz olabilir. Tereddütlüsünüz ve karar vermekte zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. İsminiz size sorumluluk sahibi, sistemli ve pratik, teknik alanlarda veya bir öğretmen olarak başarılı olabilen ve uygulamalı sanatlardan da zevk alan bir nitelik kazandırıyor. Metodik olarak en iyi işi yapmak için zamanınız olan yerde çalışırsınız. Ancak bazen başkalarının yeni fikirlerine kendiliğinden tepki vermekte zorlanarak çok telaşlı olabilirsiniz. Acele edilmeye veya baskı altına alınmaya isyan eder ve esnek olamazsınız. Ev ve yerleşik koşulları takdir ediyor ve ev yaşamınızın verimli bir şekilde işlemesini sağlamak için çok fazla sorumluluk üstleniyorsunuz.
Aktif ve enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlü sayılırsınız. Yaşama sevinciniz bulunuyor. İnanç ve amaçlarınız var. Görevinizin bilincindesiniz. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Arzu ve isteklerinizde bazen değişiklik yaşayabilirsiniz. Asaletli, özerk, alçak gönüllü ve vizyonlusunuz. Ruhsal enerji, sanatçı kişilik, düşünce ve tolerans özellikleriniz mevcut. Merhametli, yardımsever, anlayışlı olma ve empati yapabilme özelliklerine sahipsiniz.